Hatay'ın Belen ilçesi E doksan bir Karayolu üzerinde tır ile özel aracın karıştığı trafik kazasında adeta faciadan dönüldü. Tır refüje çıktı, ağaç ve aydınlatma direklerini devirerek durdu. Edinilen bilgilere göre kaza E doksan bir Karayolu'nda Sarımazı mevkiinde meydana geldi. İskenderun istikametinde seyir halindeki tır ile özel otomobilin karıştığı kazada tır refüje çıktı. Otomobil ise sağ bariyerlere çarparak durdu. Refüj üzerinde yaklaşık yüz metre giden tır önüne kattığı ağaç ve aydınlatma direklerini adeta biçti. Trafik akışının en yoğun olduğu anlarda meydana gelen kazada faciadan dönüldüğü ifade edildi. Yaşanan kaza nedeniyle bir süre Belen İskenderun arasında trafik akışı aksadı. Bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazayla ilgili çalışma başlatıldı.